Ağlayacak ne var? Seni ıstırırım, yerim, hampuş ederim, parmaklarını yerim, ellerini yerim, yanaklarını öperim, alnını öperim, burnunu öperim, gıdışını öperim, kulaklarını öperim, ellerinden öperim, saygılar sunarım, seni severim, pışık ederim, hampuş ederim, yerim seni. Ham, ham, ham. Annem benim, tatlı annem, akıllı annem, şeker annem, güzel annem. Seni ben ıstırırım, hampuş ederim, yerim, öperim, koklarım, yan yana yatarım, bakarım, severim, gezerik seninle, hampuş ederim, kollarını ıstırırım, ıstırırım, ham, ham, ham ederim kollarını, yerim, seni yerim, seni yerim.